Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz güzel geçmiştir ve yarına hazırsınızdır. Zira yarın oldukça önemli bir dolunayımız var. Gökyüzünde zaten şimdi bu videoda Perşembe gününü konuşacağız. Tarihi de söyleyelim, 25 Ocak Perşembe gününe şöyle bir göz atacağız ama acaba bu videoda ben neler anlatayım diye bir düşündüm şöyle hani açmadan önce yayını. Neden diyecek olursanız gerçekten oldukça kötü bir gün. Yani kötü demeyelim, kötü kodlamayalım ama zorlayıcı, birçok açıdan zorlayıcı bir gün bekliyor bizi. Neden? Bir kere dolunay var. Aslan Burcu'nda oldukça sert bir dolunay var. Şimdi dolunayla alakalı detaylı bir video hazırlayacağım. Yarın sizinle paylaşacağım dostlarım. Bugün yetiştiremedim çünkü özür dilerim. Ama yarın sizinle paylaşacağım. Dolunay akşam saatlerde, bu arada bilginiz olsun. Dolunayla ilgili olan videomda detayları sizinle paylaşıyor olacağım. Orada detayları konuşuruz. O yüzden şimdi bu kısa videoda çok fazla detaya girmek istemiyorum ama uyarmam da gerekiyor. Gerçekten bu haftanın hani en zorlayıcı günlerden bir tanesi olacak bu Perşembe günü. O yüzden hani olur da çok önemli bir şey planladıysanız bilginiz olsun, çok temkinli olmanız gerekiyor. Çok sabırlı, sakin, sükuneti böyle korumanız gerekiyor gün boyunca ve bilhassa da akşam saatlerde. Zira dolunay akşam saatlerde tam olarak gökyüzünde olacak. Bunun dışında şimdi günün geneliyle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Sabah saatleri. Sabah 10.36'ya kadar ay boşlukta olacak. O yüzden hani bir şeyler yapıyor olacaksanız eğer bir kere 10.36'dan önce başlamayın. O yeni işlerinize, önemli işlerinize başlamayın. 10.36'dan sonra harekete geçmeniz daha hayırlı olacaktır. Dostlarım, neden biliyorsunuz ay boşluktayken o başladığımız işlerde çeşitli sıkıntılar, çeşitli böyle duraklar, engellenmeler vesaire gibi şeyler ya da ötelemeler vesaire gibi şeylerle karşılaşabiliyoruz. O yüzden bir kere sabah hani erken işlere başlamak çok iyi bir fikir değil bu Perşembe günü için. 10.36'dan sonra ise neler var gökyüzünde? İlk önce Ay Plüton kavuşumu yaşanacak. Ay Aslan Burcu'na geçer geçmez Plüton'la karşı karşıya gelecek. Bu da zaten başlı başına oldukça krizli bir enerji. Hani o gün dolunay olmasa bile ben derdim ki size bu Perşembe günü biraz krizli bir gün olacak gibi gözüküyor derdim. Çünkü Ay Plüton karşıtlığı tam da böyle günün hani ilk yarısında ve öğlen saatlerini kapsayacak şeklinde olacağı için çeşitli krizlerle yüzleşmek zorunda kalabiliriz. Orada aksiyon almak durumunda kalabiliriz. Ve aksiyon demişken hemen Mars'ı hatırlayalım değil mi? Çünkü aksiyona geçmek, harekete geçmek, adımlar atmak Mars'la alakalıdır.
Peki Mars ne durumda? Bu Perşembe günü gökyüzünde Mars Şiron'la tam netleşiyor karesi, kare açıda. Gerçekten zor bir enerji. Diyorum ya, dolunay olmasa bile hani bu tek başına bile günü böyle zorlaştırmaya yetecek bir enerji. Mars Şiron karesi fiziksel sağlığımızla alakalı çeşitli sorunları bize gösteriyor olabilir. O yüzden çok dikkatli olmak lazım. Hem hastalanabiliriz, bağışıklık sistemimiz çok düşebilir. Bu hem psikolojik hem duygusal anlamda da kendini gösterebilir. Öfkelenebiliriz, gerginleşebiliriz. Onun dışında böyle tartışmalara vesaire bulaşabiliriz gereksiz bir şekilde. Bunun dışında hem kazalar açısından hem genel sağlık açısından biraz böyle hassas günde olacağız. Bunun bilincinde olalım, ona göre harekete geçelim derim açıkçası. Bir de hani sağlık konularının dışında da şunu söylemem gerek. İşte biz bugün aslında işte aksiyona geçersek, bir takım adımlar atarsak burada biraz dikkatli ilerlemek lazım. Hani biraz belki yavaşlamak burada mantıklı olabilir. Çünkü Mars bizi burada götürebilir aslında. Yara almaya, travma almaya doğru götürebilir. Hani mecazi anlamında da bu şekilde çalışabilir. Belki de parasal konularda bize bir takım şeylere sebebiyet verebilir. Böyle kayıplara, travmalara vesaire gibi. Her alana için aynı yorum yapılabilir. Hem ikili ilişkiler hem ailevi ilişkiler. Dolayısıyla gördüğünüz gibi kolay bir gün gibi görünmüyor. 25 Ocak Perşembe gününü şöyle biraz konuşmuş olduk bugün. Asıl tabii ki günün en büyük anlamı dolunay olması ama dolunayla ilgili dediğim gibi ben ayrı bir video yapacağım. O yüzden, çünkü buraya girersem şu anda dolunayla ilgili birçok detay var aslında size anlatmam gereken. Ama bu çok uzayacak. En iyisi ayrı bir video yapayım. YouTube kanalıma özel çekeyim yarın. Güzel bir videoyla birlikte karşınızda olayım. Kendinize çok iyi bakın. Yarın Perşembe günü özellikle özellikle sakin kalmaya özen gösterin dostlarım. Çeşitli konulardan böyle tetik alabiliriz. Bizi böyle bir şeyler dürtükleyebilir. Birazcık hakikaten kontrollü ilerlemek lazım. Gerekirse yavaşlamak lazım. Böyle bir güne benziyor Perşembe günü. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.